Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Vayne, ikinci Vayne rehberiyle karşınızdayım gördüğünüz gibi. Ee, tekrardan oyunda durmadan meta değiştiği için, itemlar vesaire değiştiği için bunu çekme kararı aldım. Ki yayınlarda da söylüyordum, böyle yapacağım, çekeceğim, tekrardan sizi bilgilendireceğim vesaire. Ee, şimdi bunu odaya hazırlamıştım fazla zaman kaybetmemek için. Tabii ki de yine Masteries ve Rune'dan falan gideceğim. Ee, şu anda bu West server'ı, onu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden oyun İngilizce vesaire bir sıkıntı çekerseniz resimlerden falan yola çıkarak artık kendi şeyinizi yaparsınız diyeyim. Hani build'inizi vesaire. Ee, eskiden attack speed metası çok uygulanıyordu fakat e, Doran değişti falan filan, meta değişti. Düşünün hani artık ilk sezon bir zamanından belki oynamayanlar bilmez. Hani Lee Sin'e yoğumu çıkıldığı zamanlar vardı. Tek attığı zamanlar vardı. Ve şu an A D carry'lere yoğumu çıkılıyor. Düşünün nereden nereye geldi oyun. Ee, kullandığım rune Vayne'de klasik olarak genelde şu an bu arkadaşlar. Ee, şuraya neden bir tane A D veriyorsun diyorsan, şuradaki sıfır yirmi sekizlik A D ile on beşi on altıya tamamlayabiliyorsun oyunun kabulü için. O yüzden arkadaşlar. Onun dışında zaten sarılar armor, ee, buralar resist. <coughs> Bir de neden per level koyuyorum oraya onu da söyleyeyim. Hani ilk level'larda çok burstleyecek bir A P support gelmiyor genellikle. Hani klasik bir rune, zaten yirmi tane page'im var. Ee, ona göre ayarladığım bir sürü sayfa var. Ee, yani genel olarak bunu kullanıyorum. Birkaç tanesini at level koyuyorum. Mesela kaç tanesini? İki tanesini at level koymuşum. İlerleyen üst seviyelerde daha rahat olsun. Daha etkili olsun. Büyükler vesaire kırmızılar da A D gördüğünüz gibi. Ki attack speed yine kullanılabilir. Ee, kullanılabilir, olabilir. Ee, onun dışında <clears throat> Lifesteal Rune. Ee, hani şu A D'den daha çok kullanıyor diyebilirim. Hani, e, öncelik olarak bu diyeyim. Ondan sonra bu ve ondan sonra attack speed. Attack speed alınca yanınızda sustain, yani lane'de heal verebilecek. Hani heal bas heal, heal bas heal, e, işte Sona, işte Nami tarzında hero olursa rahat edersiniz ki aynı şekilde Brun'la da. Çünkü Vayne'siniz siz early game'de, yani ilk e, oyunun ilk safhalarında bayağı bir sıkıntı çekersiniz. E, harass yedikten sonra durmadan base atmak zorunda kalırsınız, durmadan farm kaçırırsınız, kuleniz gider vesaire. Veya az canla da lane'de durursanız e, ölme riski almış olursunuz. Onu da söyleyeyim. Çünkü Vayne'in e, en kötü yanı ilk oyunun ilk dakikalarıdır. E, dediğim gibi klasik olarak genel olarak aklınızda burun kalsın. A D Lifesteal, işte on bir A D'miz var, sekiz resistimiz var, dokuz at level resistimiz var. E, armor'umuz zaten <clears throat> dokuz, arttan da üç lifesteal var. Burunu şu anda kullanabilirsiniz güzel bir şekilde Vayne'de.
Masteries'e gelecek olursak. E, A D Carry Basic Masteries'ini kullanıyorum ben. E, hani klasik genel olarak A D Carry'lerde kullanılan bir Masteries şu anda bu. E, gördüğünüz üzere zaten direkt bunu kopyalayabilirsiniz. Attack Speed klasik, buradan yardırıyoruz. E, kritiği alıyoruz. E, yine lane'de sustain olması için, Vayne'in early game'de kalması için kestiğim minyonlardan e, heal kazanıyorum. Onun dışında yine buradan health regen'i açıyorum. Ve biraz da dayanıklı olmam için health alıyorum. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Oyun içine geçip ee, <clears throat> direkt başlatayım, buradan beklemeyelim. Oyun içinde ne yapabileceksiniz vesaire, bunların yine bir üstünden ben bir geçeyim. E, çünkü benim de illa geliştirdiğim zamanlar oluyor.
Let us hunt those who have fallen to darkness.
O önceki videoyu ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum vesaire ama dediğim gibi çok daha tatlı olur tekrar bahsedersem. E, Lifesteal'e giriyorum. Masterism Basic, Flash Heal. Aynen bu şekilde devam ediyorum. Biliyorsunuz eskiden bariyer metası vardı. Bariyerden önce Ignite metası vardı. Oyun nereden nereye geliyor siz düşünün. Adamlar geliyor. E, Riot basıyor heal'a <laughs> buff'ı. Diyor ki bu artık sana hareket hızı da verecek. Yiyorsa alma. Alacaksın, yapacak bir şey yok. Deyip şuradan oyunu da hemen geçelim. <clears throat> Şimdi early game'de tabii ki de karşının jungle, tabii ki de sizin jungle'ınız, tabii ki de sizin supportunuz, tabii ki de karşının supportu. Bunlar çok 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 büyük rol alıyor. Ki aslında bunlar da değil yani, mid ve top da her şey dahil bu konuda. Şimdi ben biraz kameramı sağ, sağ alayım. Şuradan her şey daha güzel olsun. Hı.
The dark should fear me.
Klasik başlangıç, Doran, Pipot, artı Trinket. Ee, şimdi nasıl diyeyim nasıl diyeyim. Mesela karşımıza ne gelecek bilmiyorum.
Evil lurks.
Direkt attım ama büyük ihtimal Graves'e Alistar gelecek. Benim yanımda kim var? Kayle geliyor. Tabi bunlar bot. Kafamızdan atma. E, lane'de nasıl oynayabilirsiniz?
Welcome to Summoner's Rift.
Lane'de e, Vayne'le ilk başta ne yaparsınız?
Shadows are to be feared.
Sonra ne yaparsınız? Vesaire, bunlardan biraz bahsedeceğim. E, aklınızda bulunsun. E, yaklaşık bir üç dakikaya kadar jungle kolay kolay gelmez lane'inize. Ondan sonrası risklidir. Bu yüzden de e, kule altında, baskı altında kalmamak için, hele ki Vayne'seniz, hele ki sustain yoksa yanınızda, işte ne bileyim Thresh olsun, Leon olsun, e, siz durmadan harass yersiniz farm alırken.
Thirty seconds until minions spawn.
Bir baktınız kalır yüz canınız falan, base atmazsınız, zorlarsınız, dive yersiniz, ölürsünüz.
Night.
Çünkü Vayne'in üstüne hep oynamaları lazım early'de ezmeleri için. Farm yaptırmamaları lazım. Kafa kafaya giden bir lane'de Vayne kasar, farmını yapar, babalar gibi olur yedi sekiz level. Güzel bir fight'ta rahatça alır karşı A D carry'i.
Ee, bu yüzden dediğim gibi minyonlar geldiği gibi direkt pushlamaya odaklanın.
I smell black magic.
Mesela kırmızıda bir red jungle burada e, buff'ı alıyorsa hani siz fazla yardım edin, e, şey etmeyin veya hiç etmeyin. Support ona gerekli şeyi yapsın. Siz gelip lane'i pushlayın ki önceden iki olma fırsatını yakalayın. Adamların üstüne baskı kurun. <clears throat> Telefon O P videodayken her neyse sıkıntı olmaz. Ee, dediğim gibi mesela direkt minyonlara vurmaya başlayacağım.
Beware.
Ee, tabi bot da ben size bunu örnek olarak karşılaştırma gösteriyorum. Bilmiyorum, ileride belki renk oyunlar çekip koyarım. iki olunca illaki daha fazla büyük bir üstünlük kazanacaksınız.
The night is so.
Onu da söyleyeyim. Bu Sion neden buradaysa. Tabi bot O P. <clears throat> Ee, skill fulllemelerine gelirsek. Ee, önceki videoda da dediğim gibi ilk Q üç diyorum.
I hear innocent cry.
Ardından W beş diyorum. Neden W beş demiyorsun abi? Neden Q üç diyorsanız dersen. Ee, hemen şöyle diyeyim. Q'nun cooldown'u şu an altı saniye. Her level verdiğinde bir saniye düşüyor.
In the dark, always laid bare.
Ee, Q'nun cooldown'u dört saniye olursa kere verdikten sonra, yani bunu üç deyince ultim ilk seviyede sekiz saniye. bir değil iki kere görünmezlik elde ediyorum bunun sayesinde.
Dark should fear me.
Ve ekstradan ee, nasıl diyeyim? Hani plays diyorsunuz ya, ee, o oluyor işte, hani o olabiliyor dediğim gibi.
They
<clears throat> Ee, Q'yu üç dedikten sonra W beş diyorum dediğim gibi. Ulti'de daha fazla görünmez olabilmek için. Yoksa ee, ben de W beş derim. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü İlla ki daha fazla vuruyor. Ee, onun dışında başka neler diyebilirim? Hemen onun üstünden geçelim.
The shadows are to be feared.
Ee, lane'de bu şekilde defansif kalırsın. Zaten şu an botlar yüzünden bunu fazla gösteremiyorum. Bakalım başka oyunlar çeker miyim ilerler, ilerleyen günlerde?
I smell black magics.
Koyar mıyım? Ee, lane'de pasif oynayın. Hani trade olayı kolay kolay girmeyin diyeyim. Çünkü illaki Vayne zayıf.
I hear the innocent cry.
Baktınız güzel bir pozisyon bulduğunuz zaman hani adamı duvara çaktınız, devam ediyorsunuz falan. O zaman olabilir. Çok da tatlı olur. <clears throat>
Evil lurks around every.
Mesela böyle bir supportunuz olursa, tabi bu işin makarası. <laughs> Dediğim gibi ee, kolay kolay trade'e girmeyin. Ee, özellikle şu hatayı ben de ara sıra yapıyorum.
Are the layers of the night.
Support'un canı az. İşte biz direkt girersek bunun aradan çıkartırız. Mantığına asla kapılmayın. Bakın bunu içten söylüyorum.
In the always laid bare.
Çünkü ben de bu hatayı çok yapıyorum. Hani yapmayın. Her ne olursa olsun yapmayın. Çünkü o spelllerle, buff'larla vesaire o fight anında dönebiliyor. Çünkü karşı A D carry, tamam support'u kesersiniz, bakarsınız karşı A D carry double atmış vesaire gibi.
Ee, trade'lerde genellikle çalıdan pusup ince taktiklerle Vayne'den bahsediyorum. Hani adamlar üzerinize geldiği zaman ee, ulti Q yapıp çalıdan çıkıp içeriye trinket atıp duvara vurup güzel bir hareket yapabilirsiniz örneğin.
All is laid bare.
Ee, mesela şuradan kaçarken diyeyim ulti Q yapıp buraya girip sonra tekrar görünmezken içeriye girersem ee, bir fake atmış olursunuz.
Enemy has been slain.
Örneğin kafama gelen şu anda taktikleri söylüyorum elimden geldiğince, ki önceki videoda bahsettiğimi hatırlamıyorum şu an tam olarak. <clears throat> E, itemlara da değineceğim tabii ki de ilerleyen zamanlarda. Onun dışında e, karşı hero'lara ne yapabilirsiniz?
Evil lurks around.
Mesela çok C C olan bir oyunda e, karşı
An enemy has been slain.
A D carry, yani e, bu siz oluyorsunuz.
I only the innocent.
Direkt eritebilip oyundan silebiliyorlar. Fakat Kayle e, gibi hero'lar mesela Zilean, bunlar direkt sizi hayatta tutabiliyor.
I release them from their
Ya ben o yüzden çok seviyorum. Özellikle Lulu çok iyi bir support'tur. E, hani Kha'Zix olsun, e, Jax olsun, e, Zed olsun, bu tarz hero'lara karşı hani A D carry sonuçta direkt yok olacaksınız.
An ally has been slain.
E, late game'den bahsediyorum şu anda biraz. Hani şu şekilde bir taktik yapabilirsiniz Vayne'de. Çok kolaydır. E, baktınız geldi, tamam mı? Ultisini atsın, tamam mı?
Follow me.
Diyelim hani Zed'den bahsediyoruz. Ultisini attı, tamam mı? Ultisini attığı gibi ulti Q yapıp görünmez olup farklı bir noktaya kaçıp mahvolmuş da e, pozisyonu e, resetleyebilirsiniz. Örneğin bakın.
I pass judgment.
Çünkü biliyorsunuz Zed W atar gelir e, veya ulti atar W atar ta ileriye kadar gelir. E, sonra size birkaç hit yapıp üstünüzde o ultisini bırakıp R ile geri döner, eyvallah der çıkar.
Is laid with
Tabi böyle bir olay yaşanmamak için diyorum. Çünkü Zed'in ultisi sizde ne kadar üzerinizde varken vurursa o kadar fazla vuruyor biliyorsunuz. Ee, onun dışında kite'lamanın zaten özel bir videosunu çekmiştim. Yine ben X'e basıp e, şu şekilde atak yapıyorum. O range'i kapadım nedense, böyle daha çok birbirine karışmasın diğer şey. <clears throat>
I smell black magics. Time.
Bak manam bitti mesela.
You have slain an enemy.
<clears throat> Mesela dediğim olay şu: çalıdayken işte Q atıp görünmez olup tekrar girmek. Tabi süresi de bitti, orası ayrı mesele.
Beware.
Ee, onun dışında tekrardan yine itemlardan bahsedeceğim. Başka aklıma geldikçe söylüyorum.
Ee, incelikler, incelikler, incelikler.
Should fear me.
Ee, bu arada şeyi unutmayın. Ee, Vayne Caitlyn gibi bir A D carry değil. Tristana gibi bir A D carry değil. Hani çok az canla, ulti ile güzel hareketler yapıp ee, muhteşem oyunlar yapabilirsiniz.
Will
Buna inanın, pratik yapın, her türlü yaparsınız, onu da söyleyeyim. Ee, burada sakın yanlış anlaşılmasın.
evil lurks around corner.
Ee, takip eden kişilerden çok istek geliyor. O yüzden bunu yapıyorum ki özellikle meta değişti, itemler değişti diye tekrardan çekiyorum bu videoyu. Ee, hani işte sanki çok iyi oynuyor, işte e, egoya bak tarzında şeyler, lütfen hani sizden rica ediyorum, böyle bir şey yok. Ben sadece herkes çok istedi diye bunu çekiyorum videoyu.
On wings of night.
<clears throat>
You have slain an enemy.
Dediğim gibi. Onun dışında e, ne zaman Vayne'le trade'e girilir lane'de, e, ne zaman hangi pozisyonda, dediğim gibi early'de muhteşem bir pozisyon çıkmadığı sürece veya jungle'ınız gelmediği sürece fazla zorlamayın. Yavaşça farmınızı almaya bakın. Veya early'de ilk başta dediğim ya, lane'i pushlarsınız, iki level olursunuz, adamlardan üstün olursunuz. Bir zorlayın. Onlar bir levelken iki level, onunla, e, siz iki levelken e, trade'e girin, H P'lerini azaltın. Bakalım ne olacak. Hani <clears throat> burada kesinlikle avantaj sizdedir zaten level üstünlüğünden dolayı. O kadar zayıf bir hero değil Vayne'de. <clears throat> E, bunu yaparsanız, kill almasanız bile e, lane'de daha rahat farm yapmanıza yardımcı olur adamların canını azaltacağınız için. <clears throat> E, build kısmına gelirsek, hmm, yeni metada neler alınıyor, ne yapılıyor vesaire. E, hemen şöyle göstereyim. İlk base attığınızda şunu alırsanız çok tatlı olur şu şekilde. E, ardından biraz gerideyseniz, e, item'i geç bitirdiyseniz bir Doran'la bunu destekleyebilirsiniz. Fakat e, Doran, Doran çok sevdiğim bir item fakat ilerleyen zamanlarda e, boş para olduğu için e, zarara giriyor, yaklaşık bir iki yüz küsür gold. O yüzden tavsiye etmiyorum. E, genellikle bir Doran, ardından bot tamamlarsınız. E, bundan sonra tekrar mahvolmuşu bitirirsiniz. <clears throat> Ve ardından Youmu'yu çıkarsınız. E, aktiviyle beraber, e, mahvolmuşla beraber şu iki item'la zaten olağanüstü bir damage vuruyorsunuz, onu da söyleyeyim. Ondan sonra bakarsınız karşının, karşının durumuna. Baktınız geri kaldınız, karşıda işte Ziggs var, işte e, A P hero'lar var, işte sayamıyorum şu an. Vlad var işte top'ta falan filan. Baktım botta Lulu var. İşte Ziggs kasmış falan. Youmu'yu çektin, mahvolmuş çektin, baktın early game oldu. Zaten yavaş kastın karşı takım kast diye. Gel abi buradan. Çak Banshee'yi. Keyfine bak. Rahat rahat oyununu oyna. Banshee e, biliyorsunuz çok şu anda tercih edilen güzel bir item.
Ee, onun dışında zaten genel bir fokus varsa üstünüzde Zed, Kha'Zix, saydığım Jax gibi hero'lar örneğin. Ee, Guardian Angel'ı tavsiye ederim. Defansif item olarak diyorum. Ee, bu item'ı fazla tercih etmiyorum ama edilebilir A D carry'de tabii ki de. Özellikle Zed'de debuff vesaire yapıyor. Özellikle mekanik yaparken çok etkili bir item. Ki bayağı pahalı olmasına rağmen de bayağı bir etkisi var. Bakmayın Banshee H P veriyor, kalkan veriyor, resist veriyor. Daha çok defansif bir item olduğu için çekiyoruz. Onun dışında baktın kafan rahat, tak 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 indiriyorsun, kasmışsın, oyunun devamındasın. Mahvolmuşunu bitirdin, yoğumunu bitirdin. Üstüne Infinity. Gayet rahat bir şekilde alabilirsin. Baktın armor çok oldu. Last Whisper'ı al. Ondan sonra Infinity'ni al. Keyfine bak. Zaten bir, iki, üç, dört, bir tane de e, zaten bot beş ediyor. Bir tane de defansif item. Dediğim gibi Banshee veya Guardian Angel olabilir. E, fakat dediğim gibi bir şunda sıralama e, hatasını yapmayın. Karşı takıma bakın. Neler olmuş, neler bitmiş. Mesela şu takıma karşı e, tabii saçma bir takım ama tabii ki de bakalım. Mesela A P, Sion A P vuruyor. E, Vlad A P vuruyor. iki A P var. Nasus'un fazla A D'si yok zaten tank. Alistar fazla tank değil. E, tank, tank değil diyorum.
Evil lurks around every
<laughs> E, burada mesela Banshee alınabilecek bir item. Çünkü Sion tek atıyor vesaire biliyorsunuz. E, onun dışında Efsun'u e, bundan kullanabilirsiniz. E, vur kaç vur kaç kayıt olayında sizi hızlandırıyor her hatanızda biliyorsunuz. E, baktınız yine bir şey söyleyeyim. Oyunu geriden çeviriyorsunuz. E, inhibitörleriniz vesaire bitmiş. Sizin base'inizde savaş dönüyor. Tabii ki de e, bunu satıp e, Home Guard alacaksınız vesaire.
I hear the innocent cry.
E, onun dışında söylemediğim ne var diye düşünüyorum. Sanırım fazla bir şey yok. Ee, ekstradan itemları tamamlarken paranız kalırsa bir tane kırmızı bot envanterinizde bulundurursanız tatlı olabilir.
I smell black magics.
Ee, item build'ini de verdim. Zaten videoyu defalarca izleyip anlarsınız, replay vesaire.
The dark me.
Ee, ilerleyen rehberler ee, işte Tristan'la Lucian vesaire üzerinden gider. <laughs> Mesela ulti ile bir kere fight'a gireyim.
I raise the killing spree cast.
Şimdi açmıyorum fark ettiyseniz. Çünkü Q'mun açılmasını bekledim.
Double kill.
Bak mesela e, Q'yu üç dedim, dört saniye cooldown'u var. iki kere görünmez oldum. Ultim sekiz saniye. Ben eğer Q'ya vermeseydim bir kere görünmez olup kalacaktım.
In there.
Örneğin.
Hani dediğim şey bu. Tabi agresif bir oyunda mesela şu anda çok botlar sonuçta deniyorum, gösteriyorum. Agresif bir oyunda ee, hani adamlar sizle aynı seviyede, siz adamlarla aynı seviyedesiniz.
I bring
Eşit bir fight dönecek. Hani Vayne'in koptuğu anlar bu, bu level'lar. sekiz, dokuz, yedi yani o, o level'larda e, Vayne kendine geliyor yavaştan.
on wings.
Kendini gösteriyor. Onun dışında early'de çok sıkıntı çekiyor tabi. Eee <clears throat> iki kere görünmez olup çok tatlı bir fight çıkartabiliyorsun mesela.
Beware.
E, fake atarak, skill'leri dodge'layarak vesaire. Adama biraz akıl oyunu yaparak <clears throat> gibi gibi gibi. E, ekstradan Q skill'inizi taklarınızda mesela bir yerden bir kaçıyorsunuz. E, direkt atmayın. Hani düz atıp kaçmayın böyle. E, nasıl düş diyeyim size? Hani baktınız işte karşıdan ne geliyor? E, Ziggs tamam kovalıyor sizi.
Feel
İşte adam Ziggs Kayle'ın olduğu yerde kovalıyor. Hani Q'yu atmayın, bombayı attın, at, atacak yani Q'yu atacak, canınız az. Baktınız nereye doğru bomba geliyorsa direkt diğer tarafa takla atın. Taklayı düz range olarak kullanmayın. Ee, aklıma ne kadar ince bir şey gelirse söylemeye çalışıyorum. Ki eksik kaldıysa da yorum olarak yazarım. Ee, kanala sol alt kısımdan kırmızı bölümden abone olup e, videoyu beğenip faydalı bulursanız e, yani faydalı bulursanız baktığınız işe yarıyor, rehberlerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenirseniz sevinirim. Paylaşıp da e, diğer arkadaşların da <clears throat> faydalanmasını sağlarsanız sevinirim.
evil lurks around you.
Bak şu an gaza geldim mesela. Botları kesip kendi kendimi e, tatmin ediyorum. Her neyse dediğim gibi arkadaşlar. E, bir rehberin daha sonuna geldik. E, izlediğiniz için teşekkürler. E, bana destek olduğunuz için teşekkürler. Tekrardan söylüyorum. Paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Sol alt kısımdan da kanala abone olmayı unutmayın. Kafanıza takılan sorular varsa yorumda belirtirseniz ee, size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni rehberlerle, yeni YouTube ee, bölümleriyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.